Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün size çok güzel efsane bir kod şikesiyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar maçlarda üst bitecek hepsini bulabileceğiniz size bir yöntem göstereceğim. Siz de kendiniz aynı şekilde yapıp işlemleri maçlar değişiyor, onları da anlatacağım. Videoyu atlamadan izleyin arkadaşlar. Sadece para kazanmak istiyorsanız iddiadan. Şimdi arkadaşlar öncelikle çoğunuz soruyor. İddia oynuyor musunuz, kazanıyor musunuz vesaire vesaire. Ben iddia oynuyorum arkadaşlar. Günlükte kazancım değişiyor. Minimum 50-60 bin TL günlük kazancım kendi oynadığım bahisler. Bunları da size göstereceğim zaten. Onun dışında bugün yine 40 oranlı bir kuponum var. Ayrıyeten 150 oranlı bir kuponum var. Kuponlarım ücretlidir. Kuponlarım bankodur. Şimdi göstereceğim zaten size. Almak isteyen arkadaşlar WhatsApp iletişim attım. 0505 494 62 59. Kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi mesela arkadaşlar ben dün kendi oynadığım kuponum penaltı ile yattı. Burada kuponlarım var, göstereyim. Oynadığım tutarlar da burada zaten belli. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bastığım tutarlar da belli. Ben günlük bu tutarlarda oynuyorum. 1000, 2000, 3000 civarı veya 5000, 10.000. Maçların oranına göre değişiyor. Dün 58 oranım vardı. Bu 1000 TL'lik kendi yaptığım kuponum, görüyorsunuz. Roma maçına gelelim arkadaşlar. Roma maçında dün 4 tane penaltı iptal ettiler. İncelemeye gitti, o oldu, bu oldu, penaltı vermediler vesaire vesaire. Diğerleri zaten lig maçı olduğu için mesela aynı ligde 3 tane var. Bakın mesela arkadaşlar. İtalya Ligi'nde Lecce, Pescara, Foggia maçı üçü de aynı ligde. Lig maçı onda sıkıntılar çıkıyor arkadaşlar. Ama bu Şampiyonlar Ligi kupası olduğu için bir de final arkadaşlar. Zorladılar ama dediğim gibi penaltı vermediler. O oldu, bu oldu. Bugün de bu şekilde 2 adet kuponum var. Yine kendim de oynadım zaten. 150 oran bir kuponum var arkadaşlar. 40 oran bir kuponum var. Bugün hepsi lig maçı zaten arkadaşlar. %100 şekilde gelecek. Kaçırmayın. Para kazanmak istiyorsanız alın. Basın, oynayıp bedavadan kazanın arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar size vereceğim kod şikesini. Hatta kendi oynadığım, güvenerek oynadığım maçlardan bir iki tanesini örnek olarak göstereceğim size. Dünkü maçlarımıza gidelim arkadaşlar. Oynadığımın maçın bir tanesi İtalya Serie C'de biliyorsunuz. Diğer maçı da Mısır Ligi'nde İsmail SC maçı 2-2. Şimdi bunları nasıl bulacaksınız? Ben sadece kuponum içinden iki tanesini size nasıl bulduğumu göstereceğim. 1000 TL'de oynamışım gördüğünüz gibi. Roma maçı farklı bir şekilde bulundu arkadaşlar. O yüzden onu bu şikenin içine katmayın. Şimdi arkadaşlar burada rakamlarımız var. 2.5 üst, 1.5 üst, 3.5 üst, 4.5 üst, üst bulmanız için. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki 3.5 üst. 3.5 üst yani 4 gol olması gerekiyor maçta. 2.5 üstte 3 gol olması gerekiyor. Bu yan tarafta da bize verilmiş sayılar var arkadaşlar. Bu sayıları gole bölmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela gole bölünmesi gerekiyor. Mesela 3.5 üst kodunda ne yazıyor arkadaşlar? 0.4980. 0'ı saymayın. Saymayın derken baştaki 0'ı saymayın. Çünkü okunuşu 4980. 4980'i arkadaşlar 4'e böldüğünüzde size sabit virgülsüz bir adet rakam vermesi gerekir. O da şu şekilde gösterelim hemen. 4980 arkadaşlar 4'üne böldüğünüzde gördüğünüz gibi 1245. Mesela örnek olarak yapılmaması gerekeni söyleyeyim size. Mesela 5'e böldünüz veya 6'ya bölelim. Mesela 7'ye böldük. Şu şekilde virgül çıkmaması gerekiyor arkadaşlar. Sadece sabit sayı. Mesela 4'e böldüğümüzde sabit sayı. Bakın nokta var. Yani diyor ki 1245. 4980'i 4'e böldüğünüzde 1245 sayısını elde edersiniz. Bu sabit bir sayı. Hangi üstte oynayacaksanız ilk yarılar için geçerli değildir arkadaşlar. Sadece normal 2.5 üst, 3.5 üst, 4.5 üst oluyorsa 5.5 üst açılan maçlarda gole atılması gereken gole böldüğünüzde bu şekilde sabit sayı çıkarsa arkadaşlar maça 3.5 üstü hangi sayıya böldüyseniz, hangi gole böldüyseniz onu oynayabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar bugün iki tane yine güzel kuponum var. Kuponları banko. Biri 150 oran arkadaşlar. Diğeri 40 oran. WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Kesinlikle kaçırmayın. Bir sonraki videoda da onları yine aynı şekilde biraz önce oynadığım kupon gibi zaten oynadım ikisinde. Biri 2000 TL'lik, biri 1500 TL bastım. 3.5 1000 TL falan. Onları da size göstereceğim. Siz de kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.